Bugün string veri türünün 5. dersiyle devam edeceğiz. Bu dersten sonra bir tane daha string dersimiz olacak ama o biraz tüyo vermek amaçlı bir site önerisinde bulunacağım sizlere. O şekilde string veri türü derslerimizi bitirmiş olacağız 11. derste. 12. derste de bir string üzerinde proje yapmayı düşünüyoruz. Dersimize hemen hızlıca geçelim. Şimdi hatırlarsanız arkadaşlar, çift tırnaklar arasında eğer ben çift tırnaklar arasında bir string ifade değer yazmak istiyorsam, ki birinci örnekte onu yapmaya çalışmışım bakın. Yazı değişkenimiz var. İçerisinde çift tırnaklar arasında, yani string ifade yazmak için açtığımız çift tırnaklar arasında merhaba, ardından yine çift tırnak açmışım. Dünya yazıp çift tırnakla kapatmışım. Burada şunu amaçlıyorum. Ekranda ben merhaba çift tırnaklar arasında dünya yazdırılsın istiyorum. Sadece dünya çift tırnaklar arasında yazdırılsın istiyorum. Böyle bir durumda şöyle bir sonuca varıyorduk. Şöyle bir yol izlemek zorunda kalıyorduk. Çift tırnaklar arasında eğer ben çift tırnak kullanmak istiyorsam bu hataya sebebiyet veriyor. Onun için dıştakileri, bakın ikinci örnekte bunu düzeltmişim bu verilen hatayı. Tek tırnakları dışarıya açıyorum. Dünya ben çift tırnaklar arasında yazılsın istediğimden dolayı da burada çift tırnaklar arasında yazabiliyorum. Bunun tam tersi de olabilir. Mesela dıştaki çift tırnak, içteki tek tırnak da olabilir. Böyle bir durumda yine hatamız ortadan kalkacak. Şimdi şu örneğimize bakalım. Yine yazı değişkenimiz var. Bakın tek tırnaklarla açmışım. Demişim ki ben içeride de yine bir tek tırnak kullanacağım. Ama burada yine hataya sebebiyet veriyor. Bu hatayı düzeltebilmek adına biz escape karakterleri dediğimiz karakterlere başvuruyoruz. Bu escape karakterleri nedir? Yani bunu tam olarak size açıklamakta zorlanırım ama yani açıklaması belki aklıma gelmiyor. Açıklaması vardır belki de, bunun tanımı vardır. Ama şu an aklıma gelmiyor. Bunu biraz örnekleyerek, örnekler üzerinden görerek anlayacağız. Daha iyi kavrarsınız örnekler üzerinden görürseniz. Yani bir tanıma ihtiyacımız yok aslında. Burada ben yazı değişkeni içerisinde tek tırnaklar arasında tek tırnak kullanmışım. Bu hataya sebebiyet veriyor. Aynı buradaki olduğu gibi. Burada ben tek tırnağı kullanabilmem için ben diyorum ki dışarıda tek tırnak kullanacağım. İçeride de tek tırnak kullanacağım. Bu hataya sebebiyet veriyor. Ama ben kullanacağım diyorum. İlla kullanacağım. Ben takıntılıyım. Kullanmak istiyorum diyelim. Burada tek tırnağımızın yanına bir tane eğik çizgi yazdırıyoruz arkadaşlar. Bu eğik çizgi buradaki eğik çizginin amacı bu tek tırnağı ben ne olursa olsun hataya sebebiyet vermeyecek şekilde yazdırmak istiyorum.
Nasıl yani? Bakın burada tek tırnaklar arasında tek tırnak kullanımı hata veriyordu. Eğik çizgiyi çektim tek tırnaktan hemen önce, ardından çıktığımız bu şekilde oldu. Yusuf'un sevgilisi. Diğer örneğimize baktığımız zaman yazı değişkenimiz var. Yine çift tırnaklar arasında, bakın hatta bunu ben yazmak istediğimi dile getiriyorum burada. Diyorum ki ben çift tırnaklar arasında yine çift tırnaklar arasında yazılmış bir ifade yazdırmak istiyorum. Ben takıntılıyım. Yani dışarıda da çift tırnak olacak, içeride de çift tırnak olacak. Bakın gördüğünüz gibi. Ama bu hataya sebebiyet veriyordu. Bunun hataya sebebiyet vermemesi adına eğik çizgileri çift tırnaklarımızdan önce kullanıyoruz. Ama tek bir tane olacak şekilde. Burada hataya sebebiyet vermeden merhaba çift tırnaklar arasında dünya ekrana yazdırılmış olur. Sorun da ortadan kalkar. Burada eğik çizgi ekranda gözükmez. Bu bir escape karakterdir. Ekranda yani belirli koşullarda, belirli durumlar altında kullandığımız zaman, az sonra göreceğiz onları, nerelerde kullanıyoruz bunları. O ifadeleri kullandığımız yerlerde onlar ekrana yazdırılmaz. Diğer slayta geçelim. Şimdi tek bir tane demişim. Eğik çizgi string ifade içerisinde hataya yol açar. Şimdi ben çift tırnaklar arasında eğik çizgi yazdırmak istiyorum. Ama az önce eğik çizginin bir escape karakter, yani farklı bir şey olduğunu öğrettik. Yani bu öyle string ifade içerisinde durduk yere kullanılabilecek bir şey değil. Bu farklı bir yapı, farklı bir karakter. Tek bir tane kullandığımız zaman, bakın tek bir tane kullandığımız zaman farklı bir renkte gözüküyor. Yani şunu görmezseniz eğer, şunu görmeseniz bile ben bir tane eğik çizgi kullanmama rağmen tek bir tane kullansam bile, yanına çift tırnak koymasam bile bu burada farklı bir renkte gözükecek. Ama ben bunu ekranda yazdırmak istiyorum. Ben yazdıracağım string ifade içerisinde eğik çizginin olmasını zorunlu kılıyorum. Yani olacak, olacak diyorum ben. Yazı içerisinde merhaba dünya eğik çizgi yazdırılsın istiyorum. Aynı bu şekilde. Ama bu eğik çizgi farklı bir yapıda bir şey olduğu için burada ben programa şunu belirtiyorum. Tek bir tane kullandığım zaman bunun escape karakter olduğunu söylüyordunuz. Ve ben bir tane daha kullanırsam bu tamamen bunu kurtarmış olur. Bakın bu bunun escape karakteri olur. Kaçış karakteri olur. Nasıl anlatayım şimdi? Burada biz tek bir tane kullandığımız zaman escape karakter olduğu için ekrana yazdırılmıyor. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bakın yine burada gösterdiğim gibi tek bir tane yazdırıldığım zaman, tek bir tane kullandığım zaman bakın bu eğik çizgiyi göremiyorsunuz.
Çünkü eğik çizgi tek bir tane kullanıldığı zaman escape karakter olarak yer alıyor. Ama ben diyorum ki bunu yazdırmak istiyorum ben. O zaman yanına bunu kurtaracak bir escape karakter koyuyorum ki bu bunun escape karakteri olsun. Bu string ifade olsun artık. Yani biri string'e dönüşür, diğeri de escape olur. Bunu anlamak biraz zor oldu. Ben belki biraz da karıştırdım aklınızı. Ama tekrar tekrar dinlediğinizde anlayacaksınız. Yani kısacası şöyle, tek bir tane kullandığım zaman escape karakter, kaçış karakteri. Niye böyle bir isim takmışlar? Türkçe'ye çevirirken biraz garip anlamlara bürünebiliyor tabii ki. Tek bir tane kullandığım zaman escape karakter, ama iki tane kullandığım zaman yanındaki, yani solundaki ifade sağındaki ifadenin escape karakteri olacağı için sağdakini string ifade olarak gösterir. Bakın görüyorsunuz, bunu yazdırır. Bu kadar. Tekrar dinlediğiniz zaman belki anlarsınız. Diğer slayta geçelim. Şimdi şöyle. Burada örneğimize bakalım hemen. Yazı değişkenimiz var. Çift tırnaklar arasında merhaba, eğik çizgi n dünya. Yine çift tırnağı kapatmışım burada. Print içerisinde de ben bu yazı değişkenini yazdırmışım. Şimdi ben alt alta alt satırda her bir kelimeyi ayrı ayrı yazmak istiyorum. Tamam mı? Bunu yazdırmak için bakın şurada da ayrı bir not almışım. Önceki slaytlarımızda, yani önceki derslerimizde de bahsetmiştim. 3 çift tırnak ve 3 tek tırnakla açıp 3 tek tırnakla ve 3 çift tırnakla veya kapattığımız zaman arasında alt satıra insen de üst satıra çıksan da herhangi bir ifadeyi her şekilde yazabiliyorduk. Bundan bir ya da iki ders öncesinden bahsediyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Orada gidip bunu net bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi benim amacım kısa yol olarak, bunu kısa yol olarak görün. Kısa yol olarak ben direkt alt satıra inmek istiyorum. Yani bunu merhaba yazıp enter'a basıp alt satıra inmesinden ziyade ben tek satır boyunca yazayım. Ama öyle bir kısa yol kullanayım ki burada escape karakterle birlikte kısa yol kullanayım ki direkt, yani ben şöyle uzunca yazsam bile yanına bu kısa yolu kullandığım müddetçe o otomatikmen ekranda alt yazıya alt satıra insin. Bakın print yazıyı ekrana yazdırdığım zaman merhaba alt satıra inmiş, dünya yazmış. Bu eğik çizgi n ifadesi new line'dan geliyor. Yani new line satır, yeni satır. O ifadeden gelmekte. Merhaba, yeni satır escape karakteri, yanında da dünya. Yeni satır escape karakteri, yani new line diyoruz biz buna. New line'ı kullandığımız zaman bakın merhabadan sonra direkt kendi otomatikmen alt satıra inmiş. Şöyle bir şey de var. Bundan sonra ne yazıldıysa direkt alt satıra iniyor. Bakın merhaba Şurada bir boşluk var mesela. M'nin direkt altına gelmemiş de. Bunun sebebi new line'dan, new line escape karakterinden hemen sonra bakın şurada bir boşluk var fark ettiyseniz. Yani bundan sonra ne varsa otomatikman onu alt satırda yazmaya devam ediyor. Ben buraya tekrardan bir new line kurarım. Ardından benim adım Yusuf derim. O da tekrar alt satıra iner. Bu şekilde yani bunu gördüğü her yerde string ifademiz bir alt satıra iniyor. Bu kadar basit. Şimdi eğik çizgi T ifademiz var. Bu da tab, yani klavyemizde tab şeyi vardır. Pardon. Tab tuşu var. Bu tab tuşu bizim 8 karakterlik bir hareketlilik, yani boşluk kazandırıyor. Tab tuşuna herkes Word'e gidip veya not defterinizi açıp tab tuşuna bastığınız zaman bilgisayar olanlar anlayacaktır. Orada 8 karakterlik bir boşluk. Yani burada mesela biz boşluk ifadesinde yazıyoruz. Yazışırken falan bir boşluk ifadesinde basıyoruz. Ufak bir boşluk bırakıyor. Ama tab tuşuna bastığınız zaman otomatikman 8 ifadelik, 8 karakterlik bir boşluk yaratır. Burada yazı değişkenimiz var. Açmışız örneğimize baktığımız zaman yine çift tırnaklarımızı açmışız string ifade olduğu için. Merhaba. Tab escape karakteri, ardından dünyayı yapıp string ifadeye kapatmışız. Ardından ekrana yazdırmışız. Görüyorsunuz merhaba dedikten sonra tab ifadesini araya koyduktan sonra burada 8 karakterlik bir boşluk bırakır. Yani ne kadar tab koyarsam dünyadan sonra tekrar bir tab koysam ardından burada da 8 ifadelik bir boşluk bırakacak. Bu şekilde tab ifadesi 8 karakterlik bir boşluk yaratıyor. Yani bunu nerelerde kullanabilirsiniz? Mesela ne bileyim öğrencileri ekrana yazdırmak için öğrenci ve öğrenci numaralarını şöyle alt satır boyunca sütun boyunca burada mesela isimler olur. Burada da numaralı olur. Her birinin karşısına tab'le birlikte numaralarını eklersiniz. O tarz bir örnek yapabilirsiniz. Şimdi escape return escape karakteri. Return geri demek. Şimdi şu şekilde yapıyoruz biz bunu. Direkt örnek üzerinden inceleyelim. Az önce zaten açıklamasını açıklayamadım ben. Tanımını yapamadım escape karakterlerin. Örnekler üzerinden incelemeniz daha iyi olacaktır. Tanımına da Google üzerinden bakarsanız belki daha iyi anlayacaksınız tanımını. Ama tanımlık bir durum yok diye düşünüyorum ben burada. Burada eğik çizgi R ifadesi. Direkt örneğimize bakalım. Yazı string değişkenimiz var. Çift tırnakları açmışım string ifade olduğu için. Merhabadan hemen sonra işte eğik çizgi R escape karakterini kullanmışım. Return escape karakterini kullanmışım. Ardından boşluk, dünya. Bir sürü boşluk bırakmışım burada. Niye bırakmışım bilmiyorum. Önemli değil. Burada print yazı demişim. Ekrana yazdırmışım. Şimdi burada ne işe yaramış bu? Hani örnek üzerinden gittiğimiz zaman anlayacağız. Return dediğimiz şey öncesini tamamen yok etmiş. Merhaba, boşluk, yani şu, pardon, şu kısmı tamamen ortadan kaldırmış.
Buradan itibaren ekrana yazdırmış. Yani bu ne demek oluyor? Return escape karakterinden önce kullanılan herhangi bir ifade tamamen ortadan kaldırılmış olacak. Yani bundan return escape karakterinden hemen sonraki ifadeden hemen sonra yazdırılmaya başlanıyor. Bakın görüyorsunuz. Burada ne varsa direkt ekrana yazdırmış. Diğer şeyimize geçelim. Diğer slaytımıza geçelim. Şimdi burada sayı sistemleri üzerinde herhangi bir konu ders çekecek miyim bilmiyorum. Ama ufak bir bahsetmekte fayda var. Şimdi bizim sayı sistemlerimiz var. İkilik, dörtlük, altılık, sekizlik çok var yani bilmiyorum. Bilmediğim kadar vardır yani. Çok fazla var. Biz onluk sayı sistemini kullanıyoruz ama mesela sekizlik sayı sistemi de var. 16'lık sayı sistemi de var. Bunu çok detaya inmeyeceğim ya. Bununla alakalı bir şeyler çekeceğimi düşünüyorum ben. Şimdi biz 8'li sayı sisteminde 110 ifadesi H harfine, büyük H harfine denk geliyor. Mesela 145 oktal sayı sisteminde yani 8'li sayı sisteminde küçük e harfine denk geliyor. Bu şekilde bu L, bu da L, küçük L. 157 de O harfine denk geliyor. Şimdi ben eğik çizgi ve 8'li sayı sistemine uygun mesela bir sayı yazarsam 3 haneli oluyor 8'li sayı sistemi. 3 haneli olmak zorunda. Böyle bir durumda bu sayı sistemine uygun hangi harf varsa o ekrana yazdırılacak. Bakın eğik çizgi 110 yazmışım. H gelmiş. Eğik çizgi 145 yazmışım. Hemen E gelmiş. Tabii ben mesela eğik çizgi 110 escape karakterinden sonra hemen şuraya boşluk bıraksam H'den sonra da boşluk bırakacaktı. Nasıl yazıyorsak öyle gözükecek. Yani sayı sistemi üzerinde çok fazla yani bilmiyorum yani nasıl açıklayacağım bilmediğim için üzerinde çok durmak istemiyorum. İlerleyen mevzularda belki açabiliriz veya size bir YouTube kanalı veya YouTube üzerinde izleyebileceğiniz bir video önerisinde bulunabilirim bu sayı sistemleriyle alakalı. Orada daha iyi anlarsınız. Yani kısacası 8'li sayı sisteminde harflere denk gelen 3 haneli bazı kodlamalarımız var. Onlara eğik çizginin yanında hangi sayıyı belirtiyorsak ona uygun yazı ifadesini de ekrana yazdırabiliyoruz. Bu heksadesimal yani 16'lık sayı sistemi için de geçerli. Burada 3 haneli gözüküyor fakat yani bunlar 4 hanelidir. Bunu biraz şey anlamak zordur. X, C gibi şeyler var mesela. İşte C var, F var. Bunlar daha farklı aslında içlerinde daha farklı sayıda, daha fazla sayıda haneleri barındıran harfler bunlar. Mesela 6C ifadesi daha fazla haneli bir sayı. Bunun üzerinde çok durmak istemiyorum açıkçası. Sadece örnek olsun diye göstermek istedim. Şimdi şurada eğik çizgi x48 yazdığım zaman yine büyük H harfine denk geliyor. Eğik çizgi x65 yazdığım zaman küçük e harfine. Bu şekilde kodlamalarımızı yazdıktan sonra ekranda her birine denk gelen harfleri yazdırmış, görmüş oluyoruz.
Yani bunları uygulayabilmek için aslında bunları bilmek gerekiyor. Ben sadece ilerleyen derslerde belki işleyeceğimizi veya görebileceğimizi öngörerek size bunları göstermek istedim. Dediğim gibi belki de YouTube üzerinden herhangi bir videodan da beğendiğim bir kanalın videosundan bu sayı sistemleri üzerinde size paylaşabilirim. Bu dersimiz bu kadardı. Umarım faydalanmışsınızdır. Bir sonraki dersimizde string ifadelerin inşallah en sonuna geleceğiz. Artık tamamen bitireceğiz. Ya string ifadelerden kurtulmuyoruz. Yani bu kadar basit değil. Matematikteki konuları bitirince kurtuluyormuş gibi bir şey değil bu. Mesela matematik hayatımızın her yerinde var. Kullanmak zorundayız. En basitinden para birimlerinde bile kullanıyoruz matematiği. Yani öğrenince bitmiyor. Projelerimizde sık sık string ifadelere başvuracağız ki ilk dersten beri zaten biz hep çift tırnaklar arasında bir şeyler yapıp yapıp duruyoruz farkındaysanız. String ifadeler hiç bitmeyecek ama öğrenebileceğimiz konu tarzları, yani temel konuları bitmiş olacak. Bu saatten sonra size kalmış artık ne kadar bilgi edineceğiniz, dokümanları araştırmanız. Google üzerinde bir sürü doküman var. Onlar üzerinde araştırma yapmanız, incelemeniz gerekli. İsterseniz tabii. Biz temel mevzuyu burada bitirmiş olacağız. Genel hatlarını size göstermiş olacağım. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.